Şimdi Allah bizden razı mıdır, değil midir? Bizim ümmetimizden, özellikle Türkiye toplumundan Allah Teala razı mıdır, değil midir? Genel manada konuşuyoruz. Belki senin mübarek bir zatsın, zikir yapıyorsun, teheccüd kılıyorsun falan. Belki senden özel de senden razı olabilir. Emri bil maruf yapıyorsan, neme lazım yapmıyorsan, insanlara dini duyuruyorsan falan, onda bazı şartları var öyle. Kıl beşi kurtar başı olmaz. Senden özelde razı olabilir. Ama biz bir toplumuz. Bizim hepimizin birbiriyle e, taallukatı var. Emekli maaşı on milyon bilmem yirmi milyonu ilgilendiriyor. Asgari ücret bilmem yirmi milyon on milyonu ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu toplumda et fiyatları, süt fiyatları herkesi ilgilendiriyor. Şimdi burada cinayetler, hapishaneler dolu. Ya üç yüz bini belki de gel- geçmiş. Hastaneler dolu, bütün millet hasta. Herkes hasta, genç genç kalp krizi, tümör. Efendi Hazretlerimiz derdi ki Kaddesallahu aleyhi ve sellem, yakında derdi, bütün binaları hastane yapsan yine yetmeyecek, müşteri bulacak derdi. Hakikaten öyle oldu. E şimdi Amerika Akdeniz'e gelmiş Gazze bahanesiyle, İngiliz de gelmiş, Gazze'de bir avuç Müslüman gariban. E ama o onlar oraya onun için gelmemiş bence. Niçin gelmiş? E bunun devamı var. Lübnan için gelmiş, Suriye için gelmiş, gelmiş dibine çökmüş, Türkiye için gelmiş. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu aleyhi ve sellem doksan sene doksan doksan bir sohbetler için ikinci cildi tasdikini yapıyorum. Birinci cilt çıktı, çok başarılı oldu, güzel. Hiç Efendi Hazretlerimizin sözlerine katmadan, çıkartmadan, eksiltmeden izah gereken yerde bir parantez içiyle kelimeler, ilmi şeyler var falan. Bir de kaynaklarını falan bulduk. Bir de çok yanlış yazmalar vardı, onları düzeltiyoruz. Orada diyor, Amerika bombaları hazırladı diyor. Allah Allah! Nasıl bir veli zişanmış ki otuz sene, otuz beş sene evvel Amerika diyor bombaları hazırladı. Neresi için? Türkiye için diyor. Ya bu ne keramet ya! Hiç o zaman böyle bir şey yok. Irak işgal edilmemiş. Suriye'de bir olay yok. Terör başlamıştı. P K K terörü başlamıştı yani. O tabii kırk sene oldu. Başlamıştı ama şu andaki gibi bir Amerika'nın dibimize gelip yüz bin tır dolusu silah cephane kurması, Fransızı gelmiş, İngiliz'i gelmiş, Rusçası gelmiş, İdlib, Midlib, oralar karman çorman, Rakka falan hepsi petrol kuyuları Amerika'nın elinde. Hepsi Amerika'nın elinde şu an. Bak bunlar olmamış. Gemiler yeni geldi daha.
Gemiler yeni geldi. Amerika bombalar hazırladı. E şimdi bu bela değil mi? Yunanistan bütün adaları silahlandırdı, topları bize çevirdi. Bu bela değil mi? Bizim adalarımızı bile işgal etti, bir şey diyemiyorsun. Ha! Allah Teala bizden razı mıdır, değil midir'in alameti nedir? Allah Teala buyuruyor ki, hadis-i şerifte tabi Mevla adına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor ki, İzâ gadaballahu alâ kavmin, Allah Celle Celaluhu bir toplumu toplumu lanetlediği zaman veya onlara kızdığı zaman, gazaplendiği zaman bunun alameti, kimse şu anda vahiy gelmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşamıyor. Kim yani manen yaşıyor, ruhaniyeti, tasarrufu devam ediyor. Ama biz ona ulaşıp da bir şey sorup cevap alamayız. O zaman biz nereden anlayacağız? Allah Teala bizi seviyor mu, sevmiyor mu? Nereden anlayacaksınız diyor. Allah gazaplandığı zaman fiyatları pahalandırır. Fiyatları pahalandırır. Eğlallâhu es'âraha ve eybese emtâraha. Yağmurları kurutur, bereketsiz yağmurlar yağdırır. Dereleri gürül gürül akıtmaz. Dereleri noksan eder. Nerede ya? Biz Karadeniz'de okurken yetmiş dokuzlarda, seksen o dereler nasıldı o dereler ya? Şaha kalkıyordu dereler. Hiç o koca derelere gidiyorsun. Salaha deresi, şu deresi, iyi deresi, ikiz deresi, o gürül gürül akan dereler. Böyle kalmış, azıcık azıcık azıcık. Dereler gürül demez. Yağmurlar yağmaz, bereket kalmaz, hastalar çoğalır. E daha ne arıyorsun kardeşim? E tabii ki bu haramlar, bu kadar haram yaygın olursa, bu nedir ya? En mübarek yer Konya'dır diye biliyorduk. E Konya'da da içki oranı var, bilmem ne kadar. Şu oranı, bu oranı, hangi günahlar bakıyorsun, her tarafı günahlar kapladı, nizam bozuldu, düzen bozuldu. Allah Teala'nın nizamı, intizamı devam ediyor. Gökler, yerler, sistemde aksama yok. Ama zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanların kendi elleriyle kazandıkları günahlar ve suçlar nedeniyle karalarda, denizlerde fesat çıktı. Ya balıklar bile, balık yiyor adam, etten daha sağlıklı, hayvani şeyden, tavuktan veya daha iyi, işte balık, omega üç bilmem ne, yağı iyi, beyne meyne falan bir şey. E şimdi diyorlar ki, bütün denizlere petrol atıkları, bilmem ne, önüne gelen her şey attı gitti. Şimdi orada çinko mu var, bilmem ne var. Ee, balıklarda da bilmem ne oranı yükseldi. Şimdi balık yersen hasta olursun diyor. Kanser olursun. Ama bir balık yiyordu millet.
Şimdi balıkta çinko seviyesi arttı, bilmem ne seviyesi arttı. E bunu kim yaptı? İnsanlar kendi elleriyle denizleri mahvetti, karaları mahvetti, ormanları mahvetti, genetiklerle oynadı, tohumlarla oynadı, beyaz unun, beyaz ekmeğin genetiğiyle oynadı. Şimdi Yahudinin genetiğiyle oynamadığı tohum bulmak çok zorlaştı. Çünkü onlar ucuz oldu, herkes onu aldı. Bu sefer tarlalar bozuldu. Tarlalara bir defa o, o tohumları ektiğin zaman kimyasal karıştı. Ondan sonra o tarlaları bir daha düzeltmen için kaç dönem geçecek de falan, onu nadasa bırakacaksın, bilmem ne edeceksin falan. Kaç seneler sonra o toprak kendini toparlayabilir mi, bilemez mi? Şimdi o tartışılıyor. O tartışılıyor. Topraklar gitti, her şey gitti. Peki ne yaptınız Allah buyuruyor? Bu fesadı siz çıkarttınız. Haramları siz yaptınız, günahları siz işlediniz, kafirlere siz meylettiniz, Yahudilere, masonlara siz meylettiniz. Lionslara, Rotarelere tabi oldunuz. لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. Ben size yine yaptıklarınızın hepsini tattırmıyorum. Yaptıklarınızın hepsinin cezasını tattırsam, dünyada karınca bile yaşamaması lazım. Sizin günahlarınızın uğursuzluğu yüzünden. Ve leallehum yerciûn. Ola ki onlar dönerler, tevbe ederler diye Allah Teala buyuruyor ayet-i kerimesinde. Bir bela tattırıyorum ama hep dönüş payı bırakıyorum. Kökünü kazımıyorum, ümmetin belasını toptan vermiyorum Allah buyuruyor. Ne buyuruyor? وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Allah kulların zulümleri, en başta zulüm şirk. Allah ortak koşmak. Sonra iman şartlarını inkar, İslam şartlarını inkar, bir ayeti inkar, mütevatir hadisleri, sahih hadisleri inkar, bunlar hep şirke gidiyor. Zulmün başı inne şirke le zulmün azim. En büyük zulüm şirk. Kur'an bu zamanda bizi yönetemez. En büyük şirk. Şeriat kanunları şu anda geçerli olamaz. En büyük şirk. Buna ne diyorsun sen daha? Ondan sonra namazsızlık, abdestsizlik, gusülsüz cenabet gezmek, taharetsizlik, pislik, necasetlere bulaşmak, maddi kirler, manevi kirler. Bunlar zulüm, haksızlık. Hele ki kul haklarına girmek, gasp etmek, hırsızlık yapıp adam malı çalmak, memurken işte ihaleye fesat karıştırmak, rüşvet almak, oho! Bu zulümlerle nasıl yaşıyoruz biz ya? Eğer Allah Celle Celaluhu bu zulümlerin cezasını peşin verecek olsaydı, asla yeryüzünde gezip dolaşan, debelenen bir canlı bile bırakmazdı. O kadar uğursuzluk sinerdi ki, karıncanın ne günahı var?
Efendim, ineğin ne günahı var, sineğin ne günahı var, filin ne günahı var? Ama öyle değil. Şeamet ve nühuset, uğursuzluk diye bir şey var. Bu uğursuzluk bir bela geldiği zaman Allah Teala bir günahın belasını teşmil ettiği zaman, yaydığı zaman bir kişi kalmaz. Ha onlar mesul müdür değil midir? Onlardan o günaha bulaşmayanlar, emri bil maruf yapanlar, vaaz nasihat yapanlar, onlara bela gelebilir mi? Gelebilir. Gelir ama ahirette azap gelir mi? Gelmez. Vazifesini yaptığı için. Bir zelzele geldiği zaman, bir bina çöktüğü zaman, içinde teheccüd kılan da Hatay'da mübarek bir zat, Sami Efendi Hazretleri müritlerinden tanıdıkları da vardı yani. Elinde tesbih, biliyorsunuz göçüğün altında kalmıştı. Bütün cesedi sadece tesbih, e, eli parmakları, tesbih de parmaklarında kalmıştı. Bu bayağı bir e, bize tesir bırakmıştı, etki yapmıştı. Çünkü neden? Deprem, Maraş depremi gece erken saatte oldu yani, değil mi? Kaçtı? Dört değil mi? Dört küsurlardaydı. E, o saatte efendim e, ancak teheccüd namazına kalkıp tarikat dersini zikre oturanın birinin elinde tesbih olur. Normal vatandaş beş vakti kılan da camiye gidip kılsa bile yani teheccüd işi biraz çok kişinin işi değil. Bak, peki diyelim o apartmanda birisi de zina yapıyor. E şimdi o da zinada öldüyse misal, şimdi öyle apartmanlar var, bir ilçe kadar nüfusu var sitelerde. E öldü, hepsi gitti aşağı. Biri zinada öldü, biri sarhoş öldü, biri tesbih elinde öldü, biri secdede öldü. Bunlar çok oluyor. E ne olacak o zaman? Ne olacak? Resulullah Efendimiz'e sordular sallallahu aleyhi ve sellem. Peki iki tane su satan Araplardan o zaman ahir zamanda Hazreti Mehdi çıktığı zaman Mekke-i Mükerreme'de biat aldığı zaman Şam'da o zaman Süfyani olacak. Allah şerrinden muhafaza etsin. O da e, yine Kureyşli bir adam, komutan. Baştan Müslümandı, sonradan sapıttı mapıttı. Hazreti Mehdi'yi öldürmek için üzerine on iki bin kişilik ordu gönderecek. Bu Sahih Müslim hadisidir. Sahih Müslim. Çok hiç şüphesiz. on iki bin ordu gönderecek. Onlar Medine'ye gelecekler. Tabii şeyden geliyor, Şam'dan, Tebuk'ta. Şam'dan gelirken önce Medine'ye geliyor, yol oradan Mekke'ye geliyor. Medine-i Münevvere'ye gelecekler. Medine'den çıkacaklar, orada bir sahra var, Beyda. Biz gittik orada, giderken yolda Beyda'yı gösterdiler bize. O sahraya gelecekler.
O aradan Mekke'ye doğru giderlerken iki tane de oranın halkından, bunlardan olmayanlar, bunların ne yapmaya gittiğini bilmeyenlerden iki tane, hani kalabalık olduğu zaman birisi susar, birine su lazım, birine bir şey lazım diye onlar da su falan satmak için indiler aşağı. Hatta birkaç arkadaşları tepeden bakıyordu. Sonra orada birkaç kişilerin de su sattığını falan, yani su mu verdiğini gördüler. Ama onlar inmediler. Ne oldu? Yuksefu bil beyda, e, Süfyan'ın ordusu orada batırılacak. Bu sahih hadis. on iki bin kişi bir anda yer açılacak, dibine gidecek. Hiç şüphesiz. Hazreti Mehdi'ye Allah yardım etmek için o ordu batacak. E şimdi dediler ki, ya Resulallah, onların niyetinde, maksadında olmayan, orada Müslümanların gençlerinden, çocuklarından birileri de onların peşine gitti, su vereyim, bir şey edeyim derkene onlar da battı gittiler. E şimdi ahiretleri ne olacak? Buyurdu ki bak, bu bir kaidedir. Bu kaide her yerde tatbik edilir. Sümme yub'asûne alâ niyyâtihim. Sonra onlar niyetleri üzere diriltilecekler. Niyeti neydi? Ameli neydi? Allah biliyordu. Celle Celaluhu melekler yazmıştı. Mahşere kalkarken Hazreti Mehdi'yi öldürmek için gidenle orada e, bir nafakası için belki annesine, babasına, hastasına bir para götürecek, işte bir su satacak. Bu ondan bir olur mu? Olmaz. Zelzelede toptan ölüm oldu. Sel geldi, aldı götürdü. E şimdi ehl-i sünnet itikadında olan, amelinde olan biriyle şirk üzere olan, nifak üzere olan, zulüm üzere olan biri bir olur mu? Olmaz. Ama bunu korur mu? İşte o demin dediğim dualar. O dualarla korunabilirsen dünyada da başına böyle bir şey gelmekten kurtulursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifine uyarsan. Yok ben onları okumadım, etmedim, okumuyorum. Ben ama namazımdayım, abdestimdeyim, zikrimdeyim. Allah'tan ne gelirse artık başıma razı geldim, teslim oldum diyorsan, o zaman da yine ne yok? Ahirette sana azap yok. Çünkü niyetlerine göre diriltilecekler. Onun için ama uğursuzluk dediğim çöktüğü zaman, mesela İsa Aleyhisselam adı Mesih'in bir manası zaten Mesih seyahatten geliyor. İsa Aleyhisselam otuz küsür, otuz üç yaşına kadar dünyada kaldı. Ondan sonra Allah onu göklere kaldırdı. Celle Celaluhu şimdi meleklerle beraber yaşıyor.
iki bin küsur yaşında Hazreti Mehdi'ye yardım etmek için, Deccal'ı katletmek için gökten inecek. Bu ehli sünnetin itikadında geçer. Sahih hadisler mütevatir derecesindedir. İnkarı insanı kafir edeceğini Alusi baş müfessir, ehli sünnet ulemasının, cumhurunun icmaını bu hususta nakleder. Biz Efendi Hazretlerimizin mealinin şeyinde de sayfasına kadar bunları verdik. Zuhruf suresinin ayetinde vesaire. İsa Aleyhisselam inecek. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın inmesine kadar, yani Hazreti Mehdi'nin zuhuruna kadar, ondan önce neler olacak, neler olacak. Bu arada Allah Teala dilediğini kurtarır. Ancak bu ümmet kıyamete kadar hepsi Hazreti Mehdi'ye kadar ehli sünnette kalmazsa da, Müslümanım diyenler sapıtırsa da, bid'at ehli çoğalırsa da bir cemaat, bu bir cemaat İskenderpaşa cemaati, İsmailağa cemaati, Erenköy cemaati manasında değil haşa. Böyle bir şey uydurmayın. La tezâlu tâifetun min ümmeti zâhirin alel hak. Ümmetimden bir taife hak üzere devam eder. Ne demek bu? İtikadı ehli sünneti muhafaza eder. Amelde fıkhı, helalı haramı muhafaza eder. En ufak bir inhiraf, e, temayül, yana bele sapma göstermez. Bu cemaat Hindistan'da da devam edecek. Pakistan'da da, Türkiye'de de, aktar arzın her neresinde Müslümanlar varsa bu belli bir camianın cemaati anlamında değil, ya nedir? Ehli sünnet itikadını ve amelini muhafaza edenler eksik olmayacak. Dünya gavur da olsa yine bu cemaat eksik olmayacak. La yadurru men hazelehum. Onlara yardım etmeyen, onları rüsva eden, onları terk edenler onlara zarar veremeyecek. Hatta ye'ti emrullah ve mâ lâ zâlik. Allah'ın emri kıyamet kopana kadar hak üzere daim olan bir cemaat kaim olacak. Allah bizi o bahtiyar ehli sünnet vel cemaatten ayırmasın ve mahrum etmesin. <clears throat> Amin.